İspanyol Mimarlık Ofisi Energiehaus ve Tigges Architekt tarafından tasarlanan P-House, İspanya Girona'da yer alıyor. Yapının konumu sahiplerine eşsiz manzaranın keyfini sunmuş. Düşük enerji kullanımıyla bu yapı çevre dostu bir yaşam alanı oluşturmuş. Zemin kat doğal ışığı yakalamayı hedeflerken taze, aydınlık, canlı bir atmosfer de oluşuyor. Benzersiz ahşap tasarımı, güneye bakan büyük pencereleri ve doğayla iç içeliğiyle P-House insanların ilgisini çekmeyi işte böyle başarmış. Meksikalı mimarlık ofisi Richaud Arquitectura tarafından tasarlanan Ex Richaud Factory House, Meksika'da Campeche'de yer alıyor. Eski bir fabrikadan eve dönüştürülen bu yapının ön kısmı hala orijinal. Tasarımın yapısı korunmuş, orijinal duvarlar yer değiştirirken yeni bir tavan da tasarlanmış. Eski inşaat tekniklerini modern yapıyla kaynaştıran bu yapı, büyük bitki örtüsüyle şehrin içinde bir vaha konumuna ulaşmış. Tarihi atmosferi ve modern tasarımıyla Ex Richaud Factory House ilgilenenleri heyecanlandırmayı da başarmış. Japon mimarlık ofisleri E-Nomad Sub ve Nanometer Mimarlık tarafından tasarlanan Palette Workspace, Japonya'da Osaka'da yer alıyor. Engelliler için sürekli istihdam destek hizmetlerine yönelik bir tasarım olan Workspace, her çalışanın kişiliğine saygı duymuş. Bu nedenle tasarım, kullanıcıların sığabileceği bir yer olarak tasarlanmış. Her katı birbirinden ayıran tavanların şekli üçgen yapıda tasarlanmış. Dış bina duvarlarında kullanılan materyaller sayesinde kullanıcıların işaretleri okumadan nerede olduklarını sezgisel olarak anlayabilmeleri sağlanıyor. Kullanıcıların rahatlığını amaçlayan Palette Workspace tasarımı her yönüyle ilgileri üzerinde toplamayı başarıyor. Fransız mimarlık ofisi Bruno Rollet Mimarlık tarafından tasarlanan Saint-Blaise İletişim Merkezi Fransa'nın başkenti Paris'te yer alıyor. Eski ticari sitesinin merkezinde yer alan bu yapı altmış metre uzunluğundaki apartman bloğuna bitişik olup büyük bir yerleşim bölgesi için tasarlanmış. Bu projenin Paris'in en yoğun mahallelerinden biri olan Saint-Blaise'yi karakterize etmesi yetmişlerden itibaren nüfusun en yoğun bölgesi olmasıyla sağlanmış. Geniş pencereleri havadar ve bol ışık almasına imkan tanıyor. Bu tasarımıyla taze ve canlı atmosfer yakalanıyor.
Brezilyalı mimarlık ofisi Vente Arquitetas tarafından tasarlanan Elevated House, Petropolis'te yer alıyor. Bu tasarım toprak işlerini en aza indirmek ve topraktaki nemi önlemek için T şeklinde beton yapı üzerinde yükseltilmiş. Doğanın içinde yer alan bu tasarım açık planıyla insanı ormanın içinde hissettirmeyi hedeflemiş. Kuzey ve güney cephesinde bulunan büyük camlar yabani bitkilerle dolu büyük bir araziye açılıyor. Böylece güneş ışığından maksimum verim elde ediliyor. Açık planı sayesinde kullanıcılarına güneşin, yağmurun, doğanın eşsiz manzarasının deneyimlerini sunuyor. Doğal ve egzotik yapısıyla Elevated House insanların dikkatini çekmeyi böyle başarıyor.